Son yıllarda insanların en çok şikayet ettiği şey ilişkilerindeki problemler. Karşımıza gelen insanlar diyorlar ki düzgün insan yok, düzgün erkek yok, düzgün kadın yok, düzgün ilişki yok. En sık karşılaştığımız durumlar bunlar. Peki bu ilişkileri kim kuruyor? Gerek karşımıza gelen insanlar, gerek sokaktaki insanlar, hepimiz kuruyoruz bu ilişkileri. Peki sorun ne? Buradaki en büyük sorun, hele de birkaç hayal kırıklığı yaşanmışsa bu hayal kırıklıklarını bir sonraki ilişkiye taşımak. Ve ilişkiler arasında aralık vermeyen bir sürü insan var. Yalnız kalamayan, sürekli bir ilişki içerisinde olması gerektiğini düşünen ve bu nedenle de bir ilişkinin yasını tutmadan, bir ilişkide yaşananları çözümlemeden diğer ilişkiye geçerek kızgınlıklarını, öfkesini ya da herhangi bir takıntısını veya yaşadıklarının hıncını karşı tarafa yansıtmak. Ha, bu sefer farklı olacak diye başlanıyor ama siz aynı olduğunuza, bir şey değiştirmediğinize ve bütün duygusal yükünüzle o ilişkinin içine girdiğinize göre bir şeyin değişmesi zaten söz konusu değil. Bunun dışında obsesif tarzda sık eş değiştirmelerle karşılaşıyoruz. Sürekli olarak bir ilişkiye giriyorsunuz, bırakıyorsunuz, o ilişkinin benzerini devam ettiriyorsunuz, bir benzerini daha buluyorsunuz ve hiçbir şey değişmemiş, sonuçta hayal kırıklığına uğramış, yıpranmış, artık hayattan beklentisi olmayan, ilişkilerden beklentisi olmayan ve sürekli yakınma içerisinde olan bir insan haline geliyorsunuz. İlişkilerde yapılan en büyük yanlışlardan bir tanesi sürekli karşı tarafın ne yaptığıyla ilgilenmek. Halbuki ilgilenilmesi gereken şey, ben bu ilişki içerisinde ne yapıyorum? Bakılması gereken konu bu. Ha, bu kendini suçlamak anlamında ya da sorumlu hissetmek anlamında değil. Tabii ki sorumlu hissedeceğiz ama yani suçlamanın bir gereği yok. Sadece ben ne yaparsam bu ilişki daha iyiye gider. Karşı taraf ne yaparsa iyiye gider değil. Böyle bir şey söz konusu değil. Ya da o gelsin beni mutlu etsin de değil. Ben mutlu olmak için bu ilişki içerisinde ne yapabilirim? Tabii benim mutluluğum da karşıdakine yansıyacağına göre ilişkide bir sorun yaşanma ihtimali çok azalıyor. Bir başka sorun ilişkilerdeki sınırlar konusu. Sınırların bu kadar ortadan kalkması ve insanların birbirinin sınırlarına bu kadar girmesi ilişkilerdeki hani düzgün ilişki ne demekse tam olarak adlandırmak zor ama düzgün ilişki kavramını ortadan kaldırıyor. Çünkü yaşanan sınırsızlıklar karşı tarafın tüketilmesine yönelik sınırsızlıklar. Yani o insanla karşılaşıyorsunuz. Evet, tamam. O insana bir şeyler hissediyorsunuz. Ertesi gün çıkıyorsunuz, yemeğe gidiyorsunuz. Ertesi gün birlikte oluyorsunuz. Öbür gün de aynı evde yaşamaya başlıyorsunuz. Beşinci günde, yani tabii bu gün dediğim süreçler için söylüyorum. Ondan sonraki dönemde de bir şeyler bitmeye başlıyor, problemler başlıyor ve siz başka tarafa doğru harekete geçiyorsunuz. Sınırlardan kastettiğim bu. Belki biraz daha dikkatli olmak, karşı tarafın sınırlarına girmemek, Belli bir yere kadar gitmek, sınırların esnek olmasını sağlamak, karşı taraf eğer üzerinize geliyorsa bu sınırları esnetebilmek, açıp kapatabilmek ilişkide. Diyoruz ki insanlar, canım bu oyun mu ilişki? Valla burada karşı tarafı manipüle etmekten ya da ondan bir çıkar sağlamaktan söz etmiyoruz. Burada söylediğimiz şey ilişkinin iyi gidebilmesi, mutlu olabilmek için sınırları bir ileriye bir geriye çekebilmek ve insanların birbirlerini rahatsız etmemelerini sağlamak. Sanırım en sağlıklısı bu. Uzun süreli birlikteliklerde gördüğümüz bir sorun var. Eğer 5 yıl, 10 yıl birlikte olmuşsa insanlar, her şeyi paylaşmışlarsa evlilikten farklı bir şey bekliyorlar. Ve bu durumda yaşanan evlilikler de sıkça sorunla karşılaşıyoruz. Çünkü evlendik, evet, şimdi yeni bir şey olması lazım gibi bir tabloyla karşılaşıyoruz. Ama yeni bir şey olmuyor. Çünkü o zamana kadar o kadar sınırsız yaşanmış ki artık yeni bir şey yok. O insanla ilgili bilmediğiniz, o insanın kendisine sakladığı ne herhangi bir alan var ne de herhangi bir düşünce kalmış. Artı o insanın başka alanlarda yaşaması, işte arkadaşlarıyla görüşmesi sıkça görülen bir şey. Özellikle kadınlarda hemen bir sevgilileri olduğunda arkadaş grubundan uzaklaşma tarzında bir davranış gösteriyorlar. Ama geriye döndüğünüzde o insanları orada bulamayabiliyorsunuz. Sizin başka bir alanınız varsa, kendinize sakladığınız, koruduğunuz, tabii ki karşıt güven ilişkisi içerisinde karşı tarafın sizin sınırlarınıza bu kadar girmesi mümkün olmaz. Bu da ilişkinin sağlıklılığı için önemlidir. Bir diğer konu cinsellik. İlişkilerde cinsellik çok önemli bir şey. Mutlaka sağlıklı olması, iyi bir cinselliğin yaşaması hem aşkın gelişimi açısından, sevginin oluşması açısından önemli. Cinsellik konusunda da biraz sınırların olması, karşı tarafa saygı göstermek, sadece kendimizi ve kendi durumumuzu düşünmek yerine karşı tarafında ne yaşadığını, ne yaşayabileceğini, ne tür sonuçları olacağını mutlaka hesaba katmak gerekiyor. Çünkü cinsellik iki insanın en fazla yaklaşabileceği alan. Bunun ötesinde bir sınırsızlık yok. O nedenle eğer cinsellikte de o sınırlar yaşanırsa, sınırdan kastım ne yapacağınız, ne edeceğiniz değil. Karşı tarafın ruhunu zedelememekten bahsediyorum. Fiziksel olarak zedelememekten bahsediyorum. Saygı göstermekten bahsediyorum. Onun sınırlarına saygı göstermekten bahsediyorum. Eğer bunu bu şekilde yapabilirsek ilişkilerde sorun çıkma ihtimali çok azalacaktır.